Çok eğleniyorum şu an. Mahalle kuaförünün ikincisini çekeceğiz. Ve nasıl olacak bilmiyorum bu sakız. Sakızı birisi istedi ama bilmiyorum, sever misiniz, sevmez misiniz? Bir her şeyi deneme modundayım şu an. Yorumlara yazın sakızla. Olmuş mu olmamış mı, bu videoyu sakızla çekeceğim. Yani benim bazı sakız seslerim hoşuma gidiyordu ama bazıları da gitmiyordu. Bakalım ben nasıl yapacağım. Yani duruma göre beni bilgilendirirseniz <laughs> çok sevinirim. Ona göre videolarımın seyrini değiştireyim. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumu da zaten sakızla ilgili yazın lütfen. Videoya geçelim. Bu sakız benim role girmem için, benim için şu an bulunmaz Hint kumaşı gibi düşünüyorum. Sakızı ağzıma aldım. Birden role girdim. Nasıl oldu anlamadım. <laughs> Tamam, başlıyorum. Gülmeden yapacağım. Tamam. Gülmüyorum ya. Tamam. Hoş geldin Necmiyeciğim. Nereden geliyorsun böyle? Ha, iyi, ben de bir an aşağıki kuaförden istediğin memnuniyeti bulamadın da buraya kadar geldin zannettim de o yüzden soruyorum. Geçen gün karşılaştık onunla. Müşterilerimi çalıyor. Sen de o çaldığım müşterilerimden birisin zaten. Kızım sizde akıl yok. Kadın bildiğin ucuz ucuz alıyor. Böyle bildiğin hani böyle Kızılay'da falan satılan ortada. Tanesi işte 20 lira olan kapatıcıları mapatıcıları ben görüyorum onun ürünlerini, gitmiyor muyum ben oraya? Ben onunla ilk başta dost gibi göründüm zaten. Komşuluk bilmem ne gittim yanına, baktım bütün ürünlerine tek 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 baktım. Hepsi bak biri ikisi değil, hepsi beş para etmez. Ondan sonra bir de bu beş para etmez ürünleri kullanıp benden, ben mesela 5000 diyorsam o işte 4500 diyor. Siz hepiniz hurra oraya gidiyorsunuz. Sonra şu haline bak. Şu bu kaşını kim aldı senin şu anda? Biri Anya'ya biri Konya'ya bakıyor. Kim aldı bu kaşını senin? Ben mi aldım? Necmiye bak. Yalan söyleme, bu kaşı ben almadım. Gitmişsin ya orada yaptırmışsın ya da kendin uğraşmışsın bu kaşını. Böyle bir kaş ben almam, hayatım boyunca almadım.
Tamam Necmiye, ben aldım, tamam mı? Ben beceriksizim çünkü öyle gözüküyor yani, ben aldıysam da ben beceriksizimdir. Ama kabul etmiyorum. Bana ayda yılda bir geliyorsun, sürekli 500 lira daha az para vermek için o karının yanına gidiyorsun. Ondan sonra geliyorsun, sen aldın. Ben almadım hayatım ama ben şimdi düzelteceğim. Hiç ne yaptıracağını falan bile sormadan şu kaşlarını bir düzeltelim gel. Çünkü ya hiçbir şey, bu kaşların üstüne hiçbir şey yapamam ben, kusura bakma, ne makyaj yaparım ne saç yaparım. Şöyle bakıyorsun ve ağlayacak gibisin Necmiye. Yani bu ne böyle dümdüz kaşların ya. Alacak olan insan yani şöyle bir kavis verir, anladın mı? Dümdüz duruyor. Gel önce bir iple alalım. Bu ne kız, küçücük kesmiş. Öyle olur işte Necmiye. Beni satarsan öyle olur yani. Kaşlarının haline bak. Bayılacak gibisin. Gerdir şöyle, tut. Tut. Şurayı tut kızım, şurayı. Ay Necmiye, neyi anlamıyorsun? Şöyle tutacaksın bacım yani ya Allah. Tut. Ağzımda da sakız var, yapışırmış. Sakız ipi. Ne güzel. Tırnaklarımı niye yapamadım? İşte senle onunla bununla şununla uğraşmaktan tırnaklarımı yapamadım. Böyle kaldı tırnaklarım. Gelip de benim karşıma böyle oturursanız ben nasıl kendime bakayım? Geçmişsin karşıma şöyle. Sonra ben sen niye tırnaklarını yapamam tabi. Yapamam. Gidiyorsunuz orada kendinizi mahvettiriyorsunuz bir an. Ondan sonra geliyorsunuz buraya. Düzeltmemi bekliyor. Ha iyiyim, kötü mü oluyor? Yok yok Necmi. Size iyi oluyor. Sana da o Meral'e de o Ezgi'ye de hepinize çok iyi oluyor. Niye biliyor musun? Niyesini ben sana söyleyeyim. Gidiyorsunuz orada sırf azıcık ya azıcık para az vermek için.
Kendinizi mahvettiriyorsunuz, geliyorsunuz sonra yine ben paramı kazanıyorum. Tamam aldık. Gel bir de şey yapalım. Şunu alayım bir yaklaş. Şöyle tut. Tut. Tut kızım tut. Alıyorum. Şu bir tane alamadım şu bir taneyi. Yaklaş. Yaklaş. Tamam oldu kaşlar. Şimdi bir nemlendirici sürelim sana. Bak görüyorsun değil mi ürünümü Necmiye? Görüyorsun değil mi? Ben konuşmuyorum ki artık. Ürünler zaten konuşuyor. Kapağını kapadım. Gel buraya. Tamam nemlendim. Artık nemlendim. Bunu yeni getirttim aşkım. Kızlara yeni getirttim bu. Çok güzel bir ne bilmiyorum bakacağım. Aydınlatıcı fondöten tarzı bir şey. Bir işe yarıyordur herhalde değil mi Necmi? O kadar para verdik. Bir işe yarasın. Şimdi bunu kız ne alaka bir şey bilmediğimden değil ya. Bir şey bilmediğimden değil, yeni ürünler çıkartıyor bazı markalar. Yeni ürünlerinde ne olduğunu bilemiyorsun tabii ki yani. Ambalajı daha yeni çıkmış.
Nereden bilebilirim? Gel parla. Şimdi parlayacaksın. Kız nereye gidiyorsun sen? Böyle makyajını falan yaptırıyorsun bana ama. Akşam yemeğine mi gidiyorsunuz? Kim kim? Sen, kocan, Eltin, Eltin'in kocası. Akşam yemeği. İyi. Anlaşabiliyor musun bari Eltin'le? Kız ben hiç anlaşamıyorum seni bilmiyorum da yani. Her şeye fık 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 fık. Her şeyimi kıskanır, her şeyimi kıskanır, her şeyimi. Bizim eve bir gelir. Kız sanki hayatında ilk kez halı görmüş. Nereden aldın bunu yapar böyle. Hayatında ilk kez halı görmüş çünkü. Neymiş benim halımın işte üzerindeki desenleri çok beğenmiş, çok otantik duruyormuş da bilmem neymiş. Kocasının başını yemiş, gitmiş demiş ki alacağım, alacağım, aldı. Aldı da biliyor musun? Ondan sonraki hafta gittik işte onlara. Sonra bir baktım benim halımın aynısının böyle sadece bir ton açık rengini almış. Bir de diyor ki hayır alakası yok, ben bunu mağazada zaten görmüştüm. Böyle bari yani bari şey yapıyorsun da gördün işte aldın benden gördün aldın bunu bari hani söyle. Söylemiyor da itiraf da yok. Sonuna kadar inkar yani anladın mı? Her şey halımı sadece. Geliyor bardakların ne böyle. Bir tane gördün mü sen içeride bir bardak var böyle işte. Fil şeklinde bir bardağım var. Buraya geliyor. Kız bir limonata içecek diyelim. O bardak yoksa içmiyor o limonatayı. Yemiş kafayı yemin ederim ya. Takıntılı kız. Ben orayı ben elti zaten sevmem. Allah'tan benim bir tane var ikinci olsa. E siz şimdi yemeğe gideceksiniz ha. Nereye gideceksiniz? Gel bir kontürleyeyim seni o zaman. Düz dur. Nereye gideceksiniz? Kızım bak kımıldama. Burnunu şöyle yamultu veririm valla. Kımıldarsan şu valla yarısı olmaz burnunun ben sana söyleyeyim. Ondan sonra düşemezsin eltinin dilinde. Gel buraya. Sen anlat nereye gideceksiniz. Kımıldamadan anlat. İyi güzel Orası yani güzel dediğim size göre. Bana göre biraz şey kalıyor. Sakil. Ama size göre gayet iyi. Gayet iyi. Kız dur, kontürden önce şey yapsaydık ya, fondöten sürelim gel. Fondöteni unuttuk yine. Git bir yüzünü yıka da gel. Tamam. Gel önce bir fondöten sürelim. Ne demek kirli? Tamam, kullandığımız için kirli yani. Ne bekliyorsun Necmiye? Ne yapalım, şöyle yapıp da şöyle mi sürelim suratımıza, ne istiyorsun Necmiyeciğim? Tabii ki de böyle böyle sürdüğümüz için buraya birazcık fondöten bulaşmış. Ne istiyorsun, bu markayı var ya. Aşağı gel, kuaföre git bak bakalım bu marka mı var yoksa. İşte Kızılay'da orada da satılan markasının adını bile bilmiyorum, düşünebiliyor musun ya? Bilmem çünkü niye bileyim. Yok işte saçma sapan Selin fondötenleri, yok pembe fondötenler, bilmem ne saçma sapan isimleri var zaten. Şu markayı sürüyorum suratına daha bir de pis mis deme valla. Vuracağım ha, iki tane şoplayacağım. Neyse. Gel buraya. Yedirelim suratına, gel. Denk dur. Ay şu kırmızılığı mı diyorsun? Aşkım şey tint sürdüm de bugün. O yüzden orası kırmızı kalmış, ne yapayım? Orayla sürmüyorum Necmiye. Allah Allah. Ne suratını mı kızartacağım? Sinirlendirme beni, görmüyor musun? O parmak boşta böyle sürüyorum Necmiye. Bir denk dur. Kıstırma beni lütfen ama bak bugün çok gerildim. Tamam. Kapağını kapatalım. Kızım şunu bir kaldır. Şeye. Böyle üst raflara falan bir yere kaldır. Herkes kullanmasın bunu. Ne yiyeceksiniz? Gel sana bir de far süreyim, ne dersin? Yok kız ya da vazgeçtim far sürmeyeyim. Olmadığından değil kızım, saçmalama, kuaför burası, ne far olmayacak. Sana şöyle güzel bir kahverengi eyeliner çekeyim, ne dersin? Çekeyim.
Gel. Bacağım üstüne içmeye geldi sana laf anlatacağım diye. Kaldır kafanı. Kaldır. Küpelerimi mi? Kocamanmış. Sen kocan almıyor mu böyle şeyler? Sen de bak benim eltim gibi davranma valla. Sevmiyorum zaten öyle tipleri. Bak. Görüyor musun? Bak. Ondan sonra niye kendine bakamıyorsun? Her yerin fondöten olmuş. Yaklaş. Yaklaş kızım. Nasıl yapacağımı bilemedim. Yaklaş. Çok güzel oldu. Kız gerçekten çok güzel oldu. Git aynaya bak. Şimdi bu eyeliner'ın üstüne kahverengi bir rimel patlar Necmiye. Evet patlar. Ne var sosyal medyada görüyorum böyle şeyleri. Yapışıyor ağzıma, ne yapabilirim? Gel patlatalım şu rimeli gel. Çok iyi ses çıktı. Şimdi şöyle yana tarayacağım, tamam mı? Ben böyle yana tarayacağım. Sen de gözünü aç deyince açacaksın. Kapat deyince kapatacaksın, tamam mı? Tamam gel. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Şimdi öbürünü süreceğim, gel. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Tamam. Şu dudaklarına bir nemlendirici sürelim.
Bir de parlatıcı sürelim. Parlatıcı. Gel. Tamam. Şimdi bir de şu saçlarını bir tarayalım. Gitmişsin. Ay bu ne böyle Necmiye. Fondöten. Kız fondöten bulaşmış ya saçlarına. Bu haline kız saçlarına, şunun haline bak. Yani var ya hiç denk durmadan. Kızım benimle ne alakası var, sen denk durmadan. Denk dursan böyle olmaz. Seni silelim şimdi onu. Dur tamam, sakin ol, halledeceğim. Halledeceğim. Şu haline bak. Denk durmazsan böyle olur Necmiye. Kız ben yapmadım, sen denk durmadın. Allah Allah, beni şimdi sinir çileden çıkartma. Ne var ıslak mendille siliyorsam neyle sileyim Necmiye? Hadi bana bir söyle, neyle silebilirim saçını? Yıkamamız lazım. Onunla da şu an uğraşamam yani. Kapanış saatinde gelmişsin. Bana diyorsun ki saçımı yıka. Benim çoluğum çocuğum var evde, beni bekliyor. Gel. Tarayalım şu saçlarını bir. Şuna bak ya, boğ gibi yani saçlar. Hiç yani taramıyor musun da yani Necmi, anladım. Anladım, gidiyorsun o kuaföre. Ağzına tükürtüyorsun. Başka saçma sapan markalarla da kendini evde bir kere tararsın. Şöyle bir ayırayım gel. Ayırayım şöyle bir. Bu ne biçim saç, ben anlamadım yani Necmiyeciğim ya. Bak o eltine çok yüz verme. Çok yüz verilen eltileri ben bilirim. Ha bak benimki çok yüz verilmiş elti. Çok yüz verilmemiş elti çekilebilir bir yere kadar. Ama çok yüz verilmiş elti çekilmez.
Bu sefer adamların arasında bozarsınız bak ben karışmam. Mesafeli dur bacım. Uzak dur. Böyle olmana gerek yok yani. Bak ne kadar güzel oldun kız, yemin ederim buraya geliyorsun. Ben seni insana çeviriyorum. Ondan sonra gidiyorsun. Ne yapıyorsan o arada bilmiyorum yani. Ne yapıyorsun, sokakta mı kalıyorsun o arada sen? Bir geliyorsun, halin hal değil yani. Şöyle bakıyorsun bir geliyorsun. Geliyorsun buraya artık her gün. Kızdırma beni. Her şeye para harcamayı biliyorsun Necmiye. Ha? Gördüm geçen gün seni almışsın klimayı sırtına. Böyle o merdivenleri çıkıyordun. Klimaya para verip üstüne üstlük bir de sırtlayıp eve kadar çıkartmayı biliyorsun. Bir şu saçına başına da bir para ver yani. Pahalı değilim kızım ben. Bana pahalı diyemezsiniz. Ben kaliteliyim. Kaliteli farklı bir şey, pahalı başka bir şey. Fiyat performans yani. Ben performansım düşük olsa anlarım. Anlarım. Ama hem performansım yüksek hem de fiyatım pahalı. O böyle olacaksa ne yapayım sana? En iyi kaliteyi sunuyorum. İşte ben buraya 2000 liraya şunu alayım. Ondan sonra geleyim sana şey diyeyim. 500 lira Necmiye mi diyeyim. Neyse böyle de enayi miyim ben kızım? O zaman da yani. Tamam oldu saçların. Acıdı mı çok pardon Necmi. Toplayacağım toplayacağım saçını tam. Şöyle. Tamam. Topladım. Gayet şu an var ya o kadar güzel duruyorsun ki. Yani Necmiye bu ya budur. Budur yani. Fıstık gibi oldun. Gene bekliyorum. Geliyorsun haftaya, tamam mı? Tam her gün gelme, haftaya gel. Haftaya bekliyorum bugün. Şu kendini de şu hale getirmiyorsun, tamam mı? Hadi görüşürüz. Git. Yemeğe mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hadi. Oturdun kaldın burada, yürü.
Oldu mu bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız, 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 bakacağız. Sizin yorumlarınızla da oldu mu olmadı mı bir daha böyle video çekeyim mi çekmeyeyim mi karar vereceğiz, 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 vereceğiz. Ben her şeyi deniyorum. Her şeyi deniyorum. Hoşçakalın, yine beklerim. Beğeni atmadıysanız beğeni atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Abone olmayı da unutmadınız zaten, onu biliyorum. Abone oldunuz. Hoşçakalın. Yine beklerim. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın.